Evet, merhabalar. Hoş geliyorsunuz, hoş geliyorsunuz. Bugün sevgili Tuba Ünsal bizimle birlikte olacak. Tuba ile geçeceğiz. Bakalım, yanlış kişi eklemeyelim. Tuba Ünsal, Tuğba'cığımı kaybettim biraz önce ama alacağım şimdi tekrar canlı yayına.
Muyum?
Hah, şimdi evet geldin.
Geldim mi? <laughs>
Hoş geldin, sefalar getirdin. İyi ki ben de gözlük takmamışım. İki gözlüklü konuşacaktık bugün. Tak tak, çok güzel.
Ben biraz okurken taktım. Yok tamam, çıkarıyorum çıkarıyorum.
Tak, çok güzel.
Unutmuşum gözlerimde.
Çıkarma ya.
Ne haber, nasılsın?
Her halükarda çok güzelsin zaten.
<laughs>
Güzel yüzlüm benim. Hoş geldin. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim yani, seninle de arada konuşuyoruz ya, bana bir iyi geldi bu süreç.
Heh.
E, tabii yani bir tarafta tırlatmamak mümkün değil yani.
Dinlendin mi?
<laughs> Hani çocuklarla bizim halimiz, e, bir tarafta eğitimleri, bir tarafta işte evin sorumlulukları.
Yani,
Ben yani anne, anneler der ya, doğum yaptıktan sonra anne olunca anlarsın. Ya ben bu süreçte annelerin kıymetini çok iyi anladım. Yani annemler hem çalışıp hem bizlere bakıp evi çekip çevirip babaya bak, kayınvalide şey ağırla.
tabii. Tabii. Evet. Ay. Tabii ya. Sende de iki çocuk, bende de iki çocuk. Hem bir yandan online eğitimler, hem bir yandan evleri onu oyal, evlerde oyalanmaları da çok güç. Çünkü onların sokağa çıkma yasağı var. İkisinin de, hani seninkilerin de benimkilerin de yaşları yirmi yaş altı olduğu için ikisinin de çıkma yasak.
Evet, evet, evet.
Dört çocuk. Çok zor. Ama olsun, güzel geçiyor değil mi?
Ee, yani şöyle e, birazcık böyle e, oflayıp pufladığım zaman hemen aklıma şey getiriyorum Pervin. Yani hastanelerdeki bir hastanelerdeki durum çok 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 e, zor.
Ya
E, geçenlerde bir arkadaşım bahsediyor.
kesinlikle doğru.
Sokağa çıkma yasağından önce salınan hastaların gidecek yerleri olmayan insanlar var. Ondan sonra işte pijaması olmayan, maddi durumu yeterli olmadığı için hastaneden çıktıktan sonra gidebileceği herhangi bir yer olmayan insanlar var. Onlar için bir şeyler yapmaya çalışıyoruz ve hani bu süreçte şey diyorum yani hani Allah hakikaten çarpar.
Tabii.
Yani o yüzden hiçbir şekilde off dememek gerekiyor.
Tabii, tabii. Çok haklısın. Çok, çok şükür.
Ee, çok şükür.
Çok şükür.
Aynen aynen aynen.
Çok şükür bir tanem.
Çok şükür.
Çok şükür.
İyiyiz iyiyiz ama keyfimiz yerinde.
Harikasın. Rotahane'nin canlı yayınına da hoş geldin. Seninle beraber ilki başarmıştık. Seninle beraber ilk şehrimize gitmiştik ve sen çok uğurlu geldin diyeyim. Sen çok uğurlu geldin. Sevgili Ebru Akel çok uğurlu geldi. Defne Yalnız, Özcan Deniz. Bizim ilk gittiğimiz şehrin ekibiydiniz siz. O günden bugüne biz on beş tane şehir daha gezdik sizden sonra. Çok da keyifli, çok güzel geçiyor.
Biliyorum, bir denk getiremedik. Ben e, Rotahane'den takip ettim. Çok güzel yerler e, dolaştınız.
Evet. Evet.
Isparta güllerinde aklım kaldı mesela en çok.
Kesinlikle. Çok güzel.
<laughs>
Çok güzeldi. O yüzden rotane gezileri devam ediyor. Türkiye'nin bütün şehirlerini tek tek gezmeye devam ediyoruz. Tabii sanatçı dostlarımızla, ünlü konuklarımızla hani biraz daha işi, projeyi daha popüler hale getirip sevgili Saffet Emre Tonguç'un da desteğiyle seksen bir tane ilimizi bitirmeye biz gayretteyiz.
Hatırlıyorsan benim çok yoğun bir tiyatro döneminde, e, turne döneminden sonra gelmiştim.
Evet. Kürk Mantolu Madonna'yı mı oynuyordun o dönem?
E, evet, evet, evet.
Doğru.
Kürk Mantolu Madonna'yı oynuyordum ve e, çok aslında hasta gelmiştim ama o kadar tatlı bir enerjiniz vardı ki e, çok güzel vakit geçirmiştik.
Doğru. Canım.
E, ben e, Denizli'de e, işte Pamukkale, Traverten taraflarında e, yıllar önce gittiğimde hatırlıyorum. Çok etkilenmiştim. Bu gittiğimde de aynı şekilde etkilendim. O e, bir yerde şey yapmıştık. Hmm, çay içtiğimiz bir yer vardı.
Ah, gezmeleri çok özledim.
Çay içtiğimiz bir yer vardı. E, antik kentte.
Evet, evet.
Ee, orası çok güzeldi. Doğası çok güzeldi.
Hı hı.
Antik kentin e, renovasyon çalışmaları çok başarılıydı.
Çok. Evet.
E, orayı daha önce hiç bilmiyordum ve görmemiştim.
Çok.
E, çok güzel, dolu dolu bir seyahatti.
Evet, harikaydı. Sizlerin de enerjisiyle çok güzel geçmişti. Sen Kürk Mantolu Madonna'yı şu anda ara mı verdin? Oynamıyor musun? Yani e, daha doğrusu e, Covid on dokuz alakası yok da daha öncesinde bir bitirmiştin galiba, doğru mu?
Koronadan önce. Yok yok yok, biz full devam ediyorduk. Hatta bu sene e, yani oyunumuz biliyorsun Türkiye'de ilk açılış yaptığında biletleri e, iki sezon boyunca e, kapalı gişe oynadık. Ve e, İstanbul'daki seyirciye anca yetebiliyorken sonra dedik ki ya bu, bu oyunumuzu Türkiye'nin biz de karış karış her yere götürmek istiyoruz.
Çok. Hı hı.
Dekorumuzu revize ettik.
Harika.
Dekorumuzu revize ettikten sonra tam Türkiye turnesine hazırlanıyorduk ve açık havalarda oynayacaktık.
Hı. Hı.
İlk İzmir Açık Hava'da başladık ve böyle üç bin beş yüz kişiyle çok güzel bir e, şov yapmıştık.
Oo, çok güzel. Çok güzel.
E, biraz daha oyunu da revize edip e, değişik başka fikirlerimiz vardı. Olsun yani e, bu süreçten sonra yine gireceğiz yani.
Çok başarılı.
E, çünkü Kürk Mantolu Madonna en çok okunan kitap olmasının yanı sıra e, bizim oyunumuzu da seyirci sevdiği için daha çok yolumuz var.
Çok.
Yani biz bir iki sezon daha oynarız gibi geliyor.
Tabii.
Bu sezonu açarken çünkü şey dedik, son sezonumuz, o yüzden hani İstanbul'daki seyirci Ankara, Bursa, İzmir, hani e, lütfen e, son oyunlar bunlar.
Hı hı.
Fakat sonra baktık ki ilgi daha var. O yüzden devam edeceğiz.
Doğru.
E, asıl yeni sezona biz Ada Aylin'i hazırlıyorduk. Ayşe Kulin'in e, Ada Aylin romanının haklarını aldım ve tiyatroya uyarlıyorum.
O.
E, orada bir sarkma oldu. E, zannedersem o da iki bin yirmi iki döneminde seyirciyle buluşacağız. Tabii bütün temel alışkanlıklarımız değiştiği için bu süreçte e, biraz da bakmak lazım.
Tabii. Doğru. Yeni bir düzen.
Yeni bir düzene e, hepimiz merhaba diyeceğiz. E, belki daha iyi olur. Hakkımızda hayırlısı olsun. Onlardan vazgeçtik.
Ya ben mesela film izlerken bile şey oluyorum Pervin. Aa, bir dakika dur, sarıldılar birbirlerine. Mesafe, mesafe, sosyal mesafeyi koruyun.
Sosyal
<laughs> Bir anda böyle o, o aslında psikolojik olarak biz çok değiştik, farkında değiliz.
şu an. Evet. Biliyorum.
Yeni bir düzen ve yeni bir normal gelecek artık hayatımıza ama e, yani biz e, Türk halkı olarak o sıcakkanlılığımızı ne kadar e, yeni normale adapte edebiliriz bilmiyorum ama yine bence güzel günler gelecek ve biz yine birbirimize sarılacağız.
Doğru, doğru. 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 Evet, kesinlikle. Kesinlikle.
Ben duramam sarılmadan. <laughs>
Ay, ya biz hepimiz öyleyiz ya Tuğba'cığım, hepimiz öyle. Çok içten candan Türk insanı öyle yani. Sarılmalar bizim en çok sevdiğimiz şeyler. Özlem. Özlem duyunca oluyor. Peki sen birçok e, sinema filminde rol aldın. Şöyle bir baktım bugün bayağı çok varmış. Benim aklımda en çok kalanlardan biri Vizontele Tuuba'ydı.
Evet, evet.
Güzeldi, çok güzeldi. Harika bir filmdi. Birçok sinema filminde rol aldın. Şimdi böyle yeni var mı projende falan bir sinema filmi? Çünkü tiyatroya mı ağırlık verdin ya da tiyatroya mı ağırlık verdin? Onu sorayım sana.
Ben e, bundan dört yıl önce kendi yapım şirketimi kurduğumda oynamak istediğim kadın rollerini, kadın hikayelerini sahneye taşımak istiyorum diyordum.
Hı hı.
Çünkü Türkiye'de e, görsel sanatlarda hep kadının yeri biraz daha ezilen, ötekileştirilen, işte tecavüze uğrayan, dayak yiyen böyle hikayedeki kadınlar e, ilgi ilgi duyuluyor ya da arz ve talepten bu hikayeler sinemaya, tiyatroya çıkıyor diye düşünüyordum. Ve ben dedim ki ben bir yol haritası çizmek istiyorum kendime ve daha güçlü, ilham veren kadınların hikayelerini sahneye taşımak istiyorum.
Hı hı.
E, hal böyle olunca hem yapımcı olarak o hikayeleri bulup sahneye taşımak çok ciddi bir mesai harcıyorum. Son dört yılım sadece o yüzden. Çok aralarda dizi yaptım, e, arada film yaptım e, ama eskisi gibi, e, bir de iki tane çocuğum var. E, eskisi gibi o kadar hani her sezon bir dizide oynayayım, yazın bir tane film çekeyim, arada da belki bir televizyon programı yaparımı yapamıyorum.
Tabii.
E, haftanın iki günü minimum oyun oynamak için sahnedeyim.
Yapamıyorsun.
Yeni projeler, kendi oynamadığım, yapımcısı olduğum oyunlar da oldu bu süreçte.
Sana çok güzel yorumlar geliyor arada. Seni çok seviyorlar. Ne kadar güzel diyorlar.
Ay ben göremiyorum. <laughs> Çok teşekkürler.
Ee, senin küçükken bile Yemin dizisini izliyordum. Sırf sen varsın diye diyorlar falan.
Ay Yemin en sevdiğim dizilerden biriydi.
Sen zaten gerçekten güzel, yüzü güzel, huyu güzel birisin. Gerçekten hep onları yazıyorlar. Arada ben de okuyorum. Sen devam et anlat.
Çok çok teşekkür ederim. Şu anda e, Netflix'te en son e, işim Netflix'te Love yüz bir, Aşk yüz bir.
Aa evet. Şeyi yapıyorsun.
Hı?
Aşk yüz bir. Öyle değil mi?
Evet, evet, evet.
Harika, çok güzel. Onu ben de geçen hafta sonu bir başladım izlemeye. Hatta gördüm sen e, oradaki en böyle haşarı, en e, huysuz kızı Büyüklüğünü oynuyorsun değil mi?
<laughs>
Daha ileri yaşlarını oynuyorsun.
Evet, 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 evet. Aynen, aynen, aynen.
Müthiş.
Ee, o, o, o ya ben de dün bütün sezonu baştan sona izledim, bitirdim. Çok güzel bir iş olmuş.
Öyle mi?
Yani bütün ekibin eline sağlık. Ee, Türkiye
Devam edecek mi Tuğba yoksa e, kaç sezon, ne kadar daha yeni?
e, yani onun açıkçası Pervin o, oralarda biraz daha e, ya şu sürece bence bakılıyor biraz.
Hı.
O, çok e, bilmiyorum açıkçası ne, ne olup ne bittiğini.
Hı.
E, ama şu anda bugün mesela e, Netflix Top on listesinde en çok izlenenler arasına girmiş.
Aa, çok güzel.
Bu kadar talep varken mutlaka ikinci, üçüncü sezonu e, çekilecektir diye düşünüyorum.
Şimdi sizin şu anda oynadığınız o dizi benim lise yıllarıma denk gelmiyor. Ben bir önceki jenerasyonum ama mesela doksan kuşağının e, işte o iki binlere yakın, hani doksan kuşağının lise yılları değil mi onlar? Doğru söylüyorum.
Tabii tabii.
Onlara denk gelenler diziyi çok gerçekçi buluyorlar.
Ben
Çok gerçekçi ve tamamen birebir Pervin Hanım bizim yaşadıklarımız onlar. Geçen bizim şirketten birisiyle sohbet ederken ondan duydum. Pervin Hanım işte benim kuşağım, biz böyle yaşadık. Öğretmenler de böyleydi, müdür de böyleydi falan. Hani böyle çok yakın ve çok gerçekçi.
ben e, izlerken tüylerim diken diken oldu. Bizim bir rehber öğretmenimiz vardı.
Evet.
Oradaki öğretmene, müdür yardımcısı olan e, kadın öğretmene çok benzerdi. Bütün diyaloglar zaten ekip, yani sevgili Kerem Çatay'ın yarattığı dünya her zaman çok güzel oluyor.
Hı hı.
Ekip çok yetenekli. E, yönetmenimiz e, Deniz e, Ufak Tefek Cinayetleri e, yönetmişti. Ahmet e, Kaygusuz da çok başarılı bir yönetmendi sezonun başını çeken.
O da çok muhteşem bir diziydi.
E,
Orada da Bade oynuyordu değil mi? Bade İşçi'nin Ufak Tefek Cinayetler.
evet, evet, evet.
Bunda da sevgili Bade var, gördüm. Onu da tanırım. Buradan selam olsun. Çok tatlıdır. O da çok güzel bir dizi.
Çok şekerdir Bade'de.
Bu da o tatta bir güzel dizi. Demek ki yönetmeniniz de ondan da mı kaynaklanıyor? Yani aynı yönetmen değil mi ikisi de?
Aa, İkisi de aynı yönetmen.
Hı hı.
Işıklar, işte e, oradaki dünyanın gerçekçiliği, müzikler mesela.
Çok güzel.
Müzikler çok
Müzikleri özellikle şahane yazmış zaten. Şimdi Elif Teksen'in mesajını gördüm. Müzikler şahane diyorlar.
müzikler çok güzel olmuş.
Hı hı.
E, ben yani totalini çok beğendim. Çünkü ben açıkçası son iki bölümde girip e, sonrasında devamında yer alacağım.
Hı hı.
E, komplesine ait hiçbir fikrim yoktu açıkçası. İnsanlar soruyorlar mesela senaryo ile ilgili. E, çok bir bilgim yok. O yüzden izlerken benim için böyle çok değişik bir tecrübeydi.
Sana bir fikir sormuşlar Tuğba'cığım.
E,
Sana bir fikir sormuşlar ki biraz sanki abartılar var dizide.
efendim?
Siz de öyle buluyor musunuz diye bir soru gördüm arada. Sen öyle abartılı buluyor musun?
Yani şöyle,
Yoksa gerçeğe çok mu yakın bu dizi?
E, bence gerçeğe çok yakın. E, ya televizyon dünyası, sinema dünyası, e, herkesi aynı anda mutlu eden iş yok. E, dünyanın en çok izlenen Matrix e, ve en çok gişe yapan filmlerinden Matrix için bile Matrix'ten nefret ediyorum diyen e, kulüpler e, var dünyada.
Doğru. Doğru.
İnsanları mutlu edemez.
Memnun.
Ben izlediğimde benim lise dönemimdeki birebir bütün diyalogları e, çok güzel, masalsı bir şekilde izledim.
Hı.
Realite çok güzeldi. O bir karakterler ve oyuncular çok iyiydi. Yani o genç kadro hepsi masterclass oyunculuk.
Süper.
O yüzden çok be- beğendim.
Hı hı.
Bilmiyorum ki ben objektif olamıyorum bu noktada. O yüzden hani e,
Hayır, sen görev aldın, rol aldın bir dizi. Tabii ki içine sinmeseydi sen de görev almazdın, rol almazdın. Ama ben e, bir, bir kısmını izledim, devam da edeceğim. Bana da çok gerçekçi geldi. Çekimler çok güzeldi bir kere. Çekimler çok iyiydi.
onun dışında da bir filme hazırlanıyorduk. Tam bu süreçte e, yazın Haziran gibi çekimlere başlanacaktı. Açıkçası orada da e, bir yapımcısı değilim, sadece oyuncu, oyuncu kadrosunda yer alacaktı. E, bakalım yani o da biraz insanlar bu süreçte biraz önümüzü görerek hareket ediyoruz yani e, şov dünyasında.
Doğru.
E, ben kendim yapımcı olarak biz Kürk Mantolu Madonna'nın yapılış hikayesini anlatan bir belgesel hazırlamıştık. Kürk Mantoyu Giymek diye. E, o belgeselin çalışmalarını e, hızlandırıyoruz.
Hı hı.
E, bir online platformda e, yayınlamak üzere e, bu projemiz var. Ona çalışıyoruz şu anda.
Tuba Hanım'ın kaç çocuğu var? Zaten bilmeyen yok herhalde. İki çocuğum var.
İki tane kendim e, doğum yaptım e, ama hep üç demeyi tercih ediyorum. Çünkü Leyla'cığım, e, ben Mirgün'le evlendiğimde Leyla'cığım bir buçuk yaşındaydı.
Öyle
Sonra biz e, yedi yıl boyunca birlikte yaşadık.
mi?
E, ve o yüzden de hani yani çocuklarımı sayarken Leyla'yı e, es geçemiyorum.
Çok,
E, o yüzden çünkü üçünü de üçü de birbirini görsünler diye bu süreçte düzenli olarak.
çok tatlı. Şu anda Mirgün Bey'le ayrısınız ama. Şu anda Mirgün Bey'le ayrıldınız.
Ha evet evet ayrıyız ayrıyız aynen.
Ama yine Leyla senin çocuğun.
E tabii yani çünkü e, evet yani çocuğum demek şimdi annesine birazcık e, saygısızlık gibi olur ama ben de şey gibi geliyor öyle Leyla'yı şey yapınca üç çocuğum var deyince bir şey geliyor, iki çocuğum var deyince bir de e, koruyucu ablalık yaptığım e, bir e, çocuğumuz var ama e, onunla ilgili ne görüntü paylaşabiliyorum ne sosyal hizmetlerle ilgili bir süreçteyiz hala.
Çok tatlı. Yok ama o anlamda demediğine... Ay çok. Hı hı. Evet. Doğru.
E, gücüm yettiğince aslında bu koruyucu ablalık ve annelik olayı çok enteresan bir şey Pervin. Ben de bu süreci e, birkaç sene öncesine kadar şey gibi geliyordu.
Hı hı.
Hani bir çocuğu evlat edinmek sonuç itibariyle zor ve ömür boyu bir sorumluluk ama ikisinin ortasında bir şey varmış.
Tabii, tabii.
Koruyucu annelik yapabiliyorsun.
Hı.
Belirli sürelerde evine alabiliyorsun.
Aa, güzel.
Tatile gidebiliyorsun.
Öyle mi?
Okulundaki tabii tabii tabii.
Tatile birlikte gidebiliyor musun?
Tabii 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 götürebiliyorsun. Ee, ve eğitimini üstlenebiliyorsun.
Hı hı.
Ee, benim işte gözü anne, annesi gözünün önünde öldürülen bir e, altı yaşında bir çocuğumuz var. Onun da annesinin adı yazık Tuğba'ydı. Ben gazetede okuduğum zaman çok etkilenmiştim. Hı.
Ay.
Çok trajikti. Ee,
O işte, ona mı koruyucu annelik yapıyorsun şu anda peki?
evet, evet, evet.
Aa, o çok çok duygusal, çok çok e, büyük, çok güzel bir görev almışsın üstüne. Ne kadar güzel. Allah gönlüne en güzellerini versin Tuğba'cığım.
Bunu
Bunu inan ilk defa burada canlı yayında duyuyorum senden. Bilmiyordum.
ya çok e, ilk önce paylaşmıştım aslında.
Bilmiyordum.
Çünkü bunu bu bu da, daha önce Darülaceze ile bir çalışma yapmıştık ve insanlar o tarz yetimhanelerdeki çocukların en büyük hayattaki problemleri Pervin, grup halinde yaşamaya alıştıkları için bireysel bir hayatları olmadığı için e, zeka geriliğinden tut da sosyal e, hiçbir e, yetenekleri gelişmiyor.
Hmm. Hı hı. Hı hı.
Motor hareketlerini bile etkileyen bir durum bu ve onları bireysel grubun içinden ayırıp gü- tabii ki güvenilir e, aile olmanız ya da sizin belirli testlerden geçmeniz gerekiyor. E, insanlara bunu anlatmak için ilk önce paylaşmıştık aslında ama ondan sonra biraz e, dediğim gibi yani bu süreçte e, biraz sosyal hizmetlerle ilgili e, onlar da aileyi ve çocuğu korumak için bununla ilgili hiçbir bilgi vermiyoruz.
Tabii. Hı. Doğru. Tebrik ediyorum. Bravo sana.
Ama bana da hep çok enteresan, insanlarımız bizim çok merhametli ve yufka yürekli ve onun ömrü boyunca elinden tutacağım diye. Sonra da bir daha hiç bu konu kapandı yani ben aldığım zaman evde vakit geçirdiğimiz zaman hiçbir zaman paylaşmıyoruz.
Hı hı.
Onun özeline de saygı duymak için.
Evet.
Ama bütün eğitimleri devam ediyor, terapileri devam ediyor. Sevgili Bengi Semerci normalinde adını vermemi istemiyor ama sürecin başından beri bizim her türlü aşamamızda, yanımızda. E, çünkü gerçekten şey olarak çok zor.
Ne kadar güzel.
E, o kadar büyük travmalı bir çocuğun.
Ne kadar güzel.
Bir de benim kendi çocuklarımın arasında da herkes onu soruyor yakın çevremde. Bu senin çocuklarının psikolojisini acaba etkiler mi? Ben iyi yönde etkilediğini düşünüyorum.
Hı.
Onlar da çok güzel kanat gerdiler. Gayet güzel oynuyorlar, ediyorlar. Hiçbir kıskançlığı olmadı ne Sare'nin ne Civan Mert'in.
Harika ya.
E, o yüzden keyfimiz yerinde. İnsanlar bunu araştırıp bununla ilgili bir şey yapabilirler. Yani illa tamamen evlat edinmek değil ama koruyucu annelik yapabilirler.
Evet. Tiyatro mu daha zor yoksa sinema filmi mi daha zor? Mesela senin e, hayatında hangisi zorluk derecesine bakarsan hangi daha zor?
Tiyatro tabii şöyle bir keyfi ve zorluğu var. Yani orada e, canlı olarak oradasın ve seyircinin gözünün içine bakarak oynuyorsun.
Yanlış yapma lüksü tiyatroda yanlış yapma lüksü işte o, o daha zor.
Yanlış yapma lüksün yok.
Bana göre tiyatro daha zor mesela. Çekimlerde yaparsın tekrar vesaire.
Ama o da bir noktada, o da bir noktada e, acayip bir adrenalin getiriyor. Mesela bugünlerde gözümü açtığımda böyle diyorum ki rüyamda sahnedeydim ve en çok istediğim şeylerden bir tanesi tekrar sahnede olmak. Onun verdiği heyecan hiçbir şeyde, e, e, hiçbir şeye benzemiyor.
Süper.
Televizyonda ya da sinemada performans göstermek biraz daha işin memuriyeti gibi geliyor. Çok uzun saatler bekliyorsun.
Doğru.
Oynadığın, e, yani artık oynadığın şey bir, bir, ya bir tık sanattan çıkıyor başka bir noktada. Ee, ben şey diyorum yani dizi oyunculuğunda mesela iyi oyuncudan ziyade e, hava şartlarına uyumlu, aç kalabilen, soğukta çalışabilen <laughs> bu, bu, bu tip insan yapısına ihtiyaç var daha çok.
Hmm.
Ee, hepsi totalinde çok önemli tabii ama e, o biraz daha işin zor kısmı gibi geliyor bana.
Doğru. Tabii.
Benim için tiyatro çok daha er meydanı ama insana adrenalin veren başka bir performans oradaki.
Karavan mı, tekne mi, otel mi diye sormuş Kerem Akçaba. Karavan mı, tekne mi, otel mi?
Karavan.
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 Peki.
Yüzde yüz karavan.
Daha şeyi tercih ediyorsun sen, biraz daha e, maceracı bir tip misin? Ha?
Yüzde yüz. Yani ben doğanın içinde tatil yapmayı seviyorum. Biz küçükken benim e, rahmetli babam e, her sene alırdı bizi. E, Karpuz Kaldıran'da askeri kamp vardı.
Hı hı.
Çadırlarımızı kurardık. Bir ay orada kalırdık. Yani çadırın içinde kalırdık. Tatiller böyle geçerdi. E, o yüzden o çadır kültürüne çok aşinayım. Kendi çadırım da var. Arada kaçıp tek başıma kamp da yapabiliyorum. Çocuklarla da kamp yaptık.
Harika.
E, bir de şey gibi, kaplumbağa gibi evini sırtında taşıyorsun gibi yani. Şimdi senin yanında da şey demek istemiyorum. Koca koca otellere ne gerek var? <laughs> Demek istemiyorum. O da başka.
Söyleme. Da gerek var. Bak şimdi. Hayatta her şeye gerek var.
Yüzde yüz.
Koca koca otellere de gerek var.
Yüzde yüz.
Karavanla seyahate ve o karavanın o güzel o maceracı kimliğine de gerek var. Veya tekneye de gerek var. Tekneyi de çok seven insanlar var. Denizle çok aşırı neşir olan, denizi çok seven, küçüğü büyüğü keyif almak çok önemli. O yüzden hepsine ihtiyaç var.
Yüzde yüz.
Demişler ki Tuğba ablacığım biz de oyuncu olmak istiyoruz. Nereden başlayacağız, nasıl başlayacağız? Bize biraz akıl verir misin? Nasıl başlasınlar?
Ee, önce aileyi ikna ederek başladım.
Nasıl başladın oyunculuğa? Gelip kart mı verdi?
Ha?
<laughs> Hiç öyle olmadı.
Biraz söyle.
Ben e, part-time İzmir'de e, bir zarafet kursunda çalışıyordum.
Hı, oldu.
Arkadaşım orada çalışıyordu. Ben de böyle birkaç saatlik e, okul çıkışında part-time orada işe başlamıştım. Aileme de söylemiyordum açıkçası. Okuldan sonra arkadaşlar işte gidip kafelerde takılırken ben orada takıl, e, işe başlamıştım.
Zerafet kursunda. Bir dakika, zerafet kursunda ne yapıyorsun ama?
Sonra onlar
Part time işe başladın zerafet kursu.
getir götür işleri yapıyordum. <laughs>
Ay sana. Zerafet kursuna gittin. Getir götür, onlara yardım ediyorsun. Yardımcı bir kız olarak girdin. Doğru anlıyorum değil mi?
Aynen öyle. Yani e, böyle şey oluyordu işte.
Evet. Ha.
E, ne mesela bir fuar oluyor İzmir'de. İşte fuarda mesela standta duruyorum.
Hı hı.
E, babam duyarsa keser beni diye asla söylemiyorum. Gizli gizli. Sonra oradan bir tane arkadaşım e, annesiyle beraber bir yarışmaya katıldı.
Hı.
E, modellik yarışmasına. Ben dedim ki beni de götürür müsünüz acaba? Ondan sonra ama hiç de umudumuz yok yani. Kat, yani.
Nasıl umudunuz? Bir dakika dur. Nasıl umudunuz yok ya? O kadar güzel bir yüzün var, renkli gözlerin var, çıtı pıtı, zarif, çok güzel bir kızsın.
Eşim
Nasıl umudumuz yok? Ya kendine güvenin mi yoktu?
çok sağ ol. Hiç güvenim yoktu.
Heh.
Bu işler biraz daha öyle öyle ya, aynen.
O ayrı, evet.
Hiç güvenim yoktu açıkçası. Bir de e, ben insanlar bana baktığı zaman elimi kolumu böyle nereye koyacağımı şaşıran bir çocuktum. Öyle havalı havalı etrafta dolaşan ve güzelliğinin farkında olan bir kız çocuğu da değildim.
Aa, bu kadar güzel bir kız çocuğu, hayret.
E, aynen öyle.
Ee?
İşte her zaman derler ya, çocuklara özgüven aşılayın. Ne olduğu kaşı gözü önemli değil, ne hissettiği önemli.
Doğru. Doğru. Hı hı.
Sonrasında yarışmada da açıkçası kazanamadım ben. Ee, ama e, Paris'teki ajansla anlaşma imzaladım.
Hı hı.
Paris'te altı aylık modellik yapmak için ailemi de ikna ederek gittim. Orada tutunamadım, döndüm. Döndüğümde bir reklam ajansı, yine benim yarışmadaki o dönem, çünkü bu yarışmalar çok popülerdi.
Doğru.
Reklam filmiyle e, rahmetli Tanju Korel, e, Bergüzar Korel'in e, babası, e, çok müthiş bir insandı.
Hı hı.
O beni kasta çağırdı. İlk bir dizi yapıyordu.
Hı hı.
Biz Bergüzar'la e, bayağı oda arkadaşı olup onlarda kalma, kaldım. İzmir'den beni davet ettiler, getirdiler. Bana burada e, ailelik yaptılar. Sevgili Hülya abla, Hülya Darcan, müthiş insanlardır.
Ay,
E, ve Tanju abi sayesinde oyunculuğa başladım.
ay çok
Sonrasında da Los Angeles'ta Stella Adler Akademi'ye gittim paramı biriktirdikten sonra. Orada e, müzikal oyunculuğunda bir tek yer vardı. E, müzikal oyunculuğu derslerine katıldım.
harika.
E, sonra burada Bilgi Üniversitesi'ne girdikten sonra sinemayla, e, fotoğraf ve video art ve sinemayla double major yaptım. E, Bir süre sonra da zaten kendimi bu sektörün içinde buldum. Yani ben nasıl aslında başladım? Biraz böyle el yordamıyla hiç.
İlk filmin, ben biraz araştırma yapmıştım. Bakayım şöyle açayım araştırmalarımı. İlk filmin hangisiymiş? Hangi filmle giriş yaptın?
İlk film Kolay Para.
Evet doğru.
Kolay Para.
Sağlığa doğru güzel günlerimize kavuştuğumuzda ilk ne yapacaksın? Evden çıktın. Her şey güzel.
Annemi, annemi, annemi e, koklayarak öpli, öpeceğim.
Ay, anneni
Annem çünkü şu anda İzmit'te kaldı. Ben İstanbul'da kaldım. Annemi ve ablamı çok özledim.
aile özlemi. En çok aile özlemi.
Yani yani burnumda tütüyorlar. Çok özledim onları. Onun dışında ilk arkadaşlarımın kapısına gidip tek tek onlara sarılacağım. Onlara güzel güzel hediyeler yapıp onların ne kadar kıymetli olduğunu onlara göstereceğim.
Ben de söyledim. Ay, evet.
İnsan hayatın içindeyken farkına varmıyor ama e, biz e, yaratıcı sektörlerde çalışan kadınlar özel hayatımızda e, o yaratıcılığı kullanmıyoruz.
Evet.
Arkadaşlık ilişkilerimizde, aile ilişkilerimizde kendime mottom bu olacak. Yeni dünya döneminde ben artık daha insan ilişkilerinde yaratıcı zamanlar geçirdiğim, daha e, büyüterek ilişkilerime konsantre olduğum bir dönem. Yani öyle salarak tamam buluşuruzlar falan değil, daha derin arkadaşlıklarıma, daha e, özen gösterdiğim e, bir sürece giriyor olacağım.
Evet.
Ben
Yaptırıyor musun öyle minik minik şeyler cildine? Bazen gerekiyor, yaptırılabiliyor. Öyle sen de çok görmüyorum ama.
yok. Yani şöyle bir, bir kere bundan iki sene önce e, yaptırdığımda üç gün sonrasında oyuna çıktığımda suratımın içine hapsolmuş gibi hissetmiştim. Çünkü belki benim gittiğim yer mi diyeyim bilmiyorum ki. Yani o kaşı gözü oynatamamak ve şuradaki o ifadelerin yok olması falan bana herkesin birbirine benzediğini gösteriyor. Ama e, bir noktada da çok güzel olan ve böyle bende botoks var diyen arkadaşlarım da var. Ama bu cadıların hiçbiri paylaşmıyor bunları. Hangi doktora gidiyorsun? Ne yapıyorsun? Anlat yani.
Söylemiyorlar. Gizli. Top secret.
Söylemiyor kimse, söylemiyor. Herkes herkes çok güzel cilt bakımı yaptırıyor.
Gizli.
Hiç botoks, hiç dolgu yok.
Bu arada sana
O yüzden <laughs> öpüyorum herkesi.
kesinlikle aile beraber gidiyoruz. Bay bay canım. Görüşmek üzere.
Bay bay.
Hoşça kal.